Yat bakayım yere Buğra.
Tamam yatıyorum.
Hemen yat bakayım buraya. Berat hazır mısın? Şu üstüne oturduğun yastığı götür Buğra abinin kafasının altına koy.
Hazırım.
Tamam Buğra kafanı koy yere. Berat hemen kapatmaya başla etrafını. Örümcek adamı koy Berat. Tamam Nilo'yu da al. Hemen at üstüne onları abinin. Berat ne yaptın? Boğdun abiyi ya. Abinin üstünü kapatacağız komple. Etrafına yay onları. Getir onları Berat. Etrafına diz iyice. Tamam. Onu da diz. Ha, deveyi koy, deveyi koy. Hepsini oraya koyma. Üstüne diz, üstüne. Dino'yu da oraya koy. Hayır oraya koyma. Ayaklarını kapat. Ayakları açıkta kaldı Berat. Nasıl kapatacağız? O Dino'yu da ayaklarının üstüne at. Ayaklarının. Heh. Komple kapat. Tamam. Hemen diğer peluş oyuncakları getir. At onları da ayaklarının üstüne. Hiçbir yeri görünmesin, tamam mı? Heh, tamam. Şu küçükleri de ellerinin üstüne falan kapat. Elini kapat onunla. Tamam. Diğerlerini de getir. Diğerlerini de, küçükleri de getir. Diğer elini kapat. Koy elini üstüne. Tamam, hazır mıyız?
Hazırım.
Buğra abi nerede? Berat, Buğra abi gördün mü?
Görmedim.
Allah Allah, nereye gitti Buğra abi acaba? Burada Sünger Bob var, Şirin Baba var, Pofuduk Ayı var, Örümcek Adam, Niloya.
Burada bir el var.
Orada ne var?
Bir el var.
Bir el mi var? Allah Allah. Buğra abi nerede acaba? Dino da burada. Ondan sonra uzaylı mı arkandaki? Uzaylı da burada. Dino ile tavşan da burada.
Uzay aracı da burada.
Uzay aracı da orada. Civciv de orada. Ay küçük ayıcıklar da orada. Burada ne var? Burada da küçük şey var. Neydi bunun ismi? Fil fil. Burada da fil var. Buğra abi nerede?
Burada dinozor var. Burada astronot var.
Evet. Burada iki tane kocaman ayak var. Bak bak hareket ediyor. Allah Allah. Burada da bir el var. Hı? Ayıcığı oynattı bak. Burada da bir el var. Burada bir tane kol var. Burada bir çift göz var. Buğra abiye benzeyen biri var burada. Kim bu? He?
Buraya abi.
Kim bu? <laughs> Buğra abi. Sarıl bakın Buğra abiye. Atla üstüne, atla üstüne. Atla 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 atla. Tamam, çık üstüne. Çık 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 çık. Buğra sana sık Berat'ı, sık etlerini böyle sık sık sık. Ondan sonra öp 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 öp. Kocaman öp. Kocaman öp Buğra abi. He?
Ben öyle bir şey yapmadım ki siz yaptınız.
Evet biz yaptık. Niye öyle bir şey yaptık biz? <laughs> Oyun oynamak için yaptık. Berat'ın canı sıkılıyordu. Ama sen de büyümüşsün Buğra ya. Bunların altında görünüyordun ama. Biz seni görüyorduk aralardan böyle. Berat sen ne yapıyorsun oğlum? Berat ben abiye sarıl dedim. Sen abiyi şey yapıyorsun ya. Sıkıştırdın ama abi. Yapma öyle. Hadi kalkın bakalım, şu peluş oyuncakları topluyoruz. Berat kalk.
Kalkalım.
Berat kalkar mısın? Berat lütfen. Berat kendinden geçti arkadaşlar. Berat ne yapıyorsun?